Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bilgisayar parçalayacağız arkadaşlar. İçinde neler var onları göreceğiz. Arkadaşlar bu bilgisayar sağlam. Esnaf bir arkadaş atmış yola. Onu da ben aldım. Sadece gördüğünüz gibi ekran kartlarını falan almış içinden. Arkadaşlar cihaz sağlam. Eski bir bilgisayar olduğu için şuradan da gördüğünüz gibi yani yapmaya değmez. Çok yavaş zaten bilgisayar. Bunu sökeceğiz. İçinde neler var onlara bakacağız arkadaşlar. Hatta şu şekilde elektriği de verdiğimde bakın arkadaşlar çalışıyor zaten. Şuradan da görüldüğü gibi. Ama geri kapanıyor çünkü ekran kartları yok. Bunu sökelim arkadaşlar. Bakalım içinde neler var. Görelim. İlk başta arkadaşlar buradan kablolarını çıkartacağım. Şunu da şuradan çıkartalım. Bu şekilde. Güç kaynağımız da böyle arkadaşlar, biraz eski tip. Görmek isteyen arkadaşlar bu şekilde. Hard diskimiz çıktı arkadaşlar. Bu da 40 GB. Şurada gördüğünüz gibi. Bunda zımpara makinesi yapacağız arkadaşlar ilerleyen günlerde. Burada da arkadaşlar DVD-ROM'umuz var. Sağlam zaten bu da. Ben test ettim. Söktüğümde de size zaten göstereceğim direkt çalıştığını. Şimdi arkadaşlar yavaştan sökmeye başlıyorum. Vidalarını komple söktüm arkadaşlar. Şurada soğutucusunu da çıkartıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada işlemcisi var. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada kapasitörlerimiz var. Bunlar sağlam olduğu için bunları ben tek tek sökeceğim zamanı geldiğinde. Bunlardan yararlanacağız arkadaşlar. Buradaki gördüğünüz işlemci var arkadaşlar bir tane. Arkadaşlar buradaki işlemci de yapılabilseydi aslında diğerinde bende bir tane daha var. Bardak ısıtıcısı yapacağız arkadaşlar. Bununla olmayacak bu şekilde. Bu olmaz. Şurada bir parçamız daha var. Burada ne çıkacak? Bunu da bir bakalım. Şunu ben bir sökeyim arkadaşlar. Burayı da söktük arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi iki tane büyük bir soğutucumuz oldu. Bu soğutucularla arkadaşlar pertiyer yapacağız arkadaşlar. Hem soğutucu ve hem ısıtıcı olarak pertiyer kullanacağız. Bir pertiyer almam lazım. Bu şekilde ister bununla buzdolabı yapın, isterseniz dediğim gibi ısıtıcı yapın. Size kalmış bir şey. Bunları da bir kenara katıyorum. Burada detaylı incelemek isteyen arkadaşlar da görsün yakından. Yani parçalamak isteyen arkadaşlar çıkan içindeki malzemeler bunlar. Bilginiz olsun. Şimdi devam ediyoruz sökme parçalamaya. Şu yanlarda vidalar vardı arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane. Onları söktüm. Şu an DVD'sini çıkartacağım. DVD'mizi de çıkarttık arkadaşlar. Sağlam. Dediğim gibi birazdan test ederiz bunu da. Bunu da çıkartıyorum. Şu dış kapağını da atalım. Sizlere ön tarafını da göstereyim arkadaşlar. Bu kısmını da dağıtıyorum komple. Şimdi arkadaşlar kasayı komple söktüm. Gördüğünüz gibi fanımız çıktı. 12 voltluk 40 amperlik 0,40 amper miliamper değerinde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi küçük bir hoparlörümüz çıktı. Bunu dediğim gibi küçük devrelerde radyo yaparken bunu kullanabiliriz. Bu çok önemli. Gördüğünüz gibi iki tane de ledimiz çıktı arkadaşlar. Burada da açma kapama tuşumuz var ama arızalı. Buradaki fazladan kablolarımız var. Gördüğünüz gibi. İlk önce şu hurda olan atılacak kısımları ben bir atayım. Sonra komple detaylı bir şekilde bakalım arkadaşlar. Burada size arkadaşlar DVD'nin sağlam olduğunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi buradan yeşille siyah birbirine bağladım. Bu bilgisayar çalıştırma anlamında yani. Bunun videosu da vardı zaten. Şimdi gördüğünüz gibi elektriği veriyorum. Cihazımız çalıştığı sesi de duyuyorsunuz. Buradan da DVD'mizi görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sapasağlam. Herhangi bir sıkıntısı sorunu yok. Şu an arkadaşlar detaylı bir incelemeye geldiğimizde gördüğünüz gibi güzel bir güç kaynağımız oldu. Buradan da kondansatörleri sökeceğiz arkadaşlar. İçini merak eden arkadaşlar detaylı bir şekilde baksın durdurarak. Ardından sağlam bir DVD'miz oldu arkadaşlar. Dediğim gibi en az 30-40 TL'lik bir DVD ve sağlam. Güzel bir fanımız oldu arkadaşlar. Aslında bunu kış ayları geldi. Buraya bir ısıtıcı yapacağız arkadaşlar. Güzel bir proje var, ya pilden ya da kalemden ya da büyük ihtimal pilden. Birincideki kömürden arkadaşlar buraya bir güzel bir ısıtıcı yapacağız. Bunu bu şekilde bırakıyorum.
Ardından arkadaşlar gördüğünüz gibi işlemcimiz var. Dediğim gibi bundan pertiyerde çok güzel kullanılır aslında. Güzel bir, dediğim gibi soğutucu ya da ısıtıcı yapacağız bununla. Çünkü güzel bir soğutucu bu. Tekrardan bir soğutucumuz oldu. Dediğimiz gibi küçük bir hoparlörümüz çıktı. Bunu değerlendireceğiz. Bundan da arkadaşlar zımpara makinesi yapacağız. Dediğim gibi gene güç kaynağına bağladıktan sonra onu da göstereceğim size. Güzel bir zımpara makinesi de yapacağız. Çıkan vidalar bunlar ve bunlar. İşte ganimet budur arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın. İyi günler.